Şeref verdiniz. Oturumumuza başlayacağız. Ben bu konuda ortak bir önerge var. Bunu izninizle sizin oylarınıza sunmak istiyorum. Önce okuyacağım, sonra oylarınıza sunacağım. Uşak Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası yirmi dört beş iki bin yirmi beş tarihli Genel Kurulu'nda meslek yasamız gereği Genel Kurulumuzu yönetmek üzere Divan Başkanı ve heyeti oluşturulacaktır. Divan Başkanlığı için TÜRMOB tarafından görevlendirme yapılan halen TÜRMOB Etik Kurulu Başkan Yardımcısı Serkan Vurgun'u, Divan Kurulu için Mali Müşavir Süleyman Ağaoğlu, Mali Müşavir Hava Yenikale, Mali Müşavir Yusuf Çiçek'i teklif ediyoruz. Teklif edenler Mustafa Mıdık, Oda Başkanı, Mehmet Akkan, Denetleme Kurulu Başkanı, Yetiş Erdoğan, Disiplin Kurulu Başkanı, Pusula Mali Müşavirler Grubu adına İsmail Balta, Çözüm Mali Müşavirler Grubu adına Uğur Albayrak. Teklifi, önergeyi onaylı, onayınıza sunuyorum. Kabul edenler işaret buyursun. Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Sayın Defterdarım, önceki dönem oda başkanlarımız, Denizli Mali Müşavirler Odası Başkan Yardımcımız, Burdur Mali Müşavirler Odası Başkan Yardımcımız, Yönetim Kurulu üyemiz, Sayın Vergi Dairesi Müdürümüz, ee, sevgili meslektaşlarım, değerli katılımcılar, hepiniz Uşak yirmi beşinci Olağan Genel Kurulu toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle bizleri divanda görevlendirdiğiniz, bizlere bu yetkiyi verdiğiniz için Divan Kurulu adına, tüm arkadaşlarım adına hepinize teşekkür ediyorum.
Vergi Dairesi Müdürüm, Denizli Odası Başkan Yardımcım, Burdur Odası Yönetim Kurulu üyelerim, Başkan Yardımcım, önceki dönem oda başkanlarım. Sayın Divan Başkanımız Serkan Vurgun, TÜRMOB Etik Kurulu Başkan Yardımcısı ve tüm meslek camiamızı Uşak Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı olarak saygı ve sevgiyle selamlıyorum değerli meslektaşlar. Bugün yirmi beşinci Olağan Genel Kurulumuzu yapıyoruz. Meslek yasamız gereği birçok ilimizde sanırım otuz sekiz odada bugün genel kurul yapılıyor. Bu genel kurullar sadece toplanıp dağılmak için yapılan toplantılar olmadığını burada açıkça ifade etmek isterim. Burada alınacak kararlar, çıkacak fikirler elbette ki mesleğimizin, odamızın, meslektaşımızın bundan sonraki faaliyetlerine yön vereceğini açıkça belirtmek isterim.
Kıymetli divan, değerli misafirler.
Saygıdeğer mali müşavir, serbest muhasebeci mali müşavir arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnsanlığın yaratılışından bugüne kadar muhasebe hep olmuş. Ama takas, ama trampa, ama tahsis, ama çöp çekme, ama taş atma, bir şekilde muhasebe olmuş. Dolayısıyla insanların mahremlerini muhasebeciler, mali müşavirler, maliyeciler belirlemiş veya bilmiş veya saklamış, sırdaş olmuş. Onun için sizler Uşak'taki tüm vergi mükelleflerinin, tüm esnaflarının sırdaşısınız, yoldaşısınız. Onun için çok önemlisiniz. Herkes sırdaş olamaz, herkes yoldaş olamaz. Dolayısıyla Hazine ve Maliye Bakanı'nın en büyük paydaşı da sizlersiniz. Hayatta insan mahremlerini herkesle paylaşmaz. Ticaretin mahremi de faturalı alış, faturasız alış, nakit ödeme, çek ödeme, gizli kalması gereken ticari planlar, uzun vadeye yayılması gereken ticari planlar vesaire. Bir işletmeci bunu sizinle paylaşmak zorunda. Yani siz bir işletmenin gizli sırlarını, mahremini, ticari anlamda söylüyorum, yatak odasını bilen insanlarsınız. Onun için çok önemli, çok kıymetli, çok değerli bir meslek icra ediyorsunuz. Bizim de dışarıda, ticari faaliyette bize destek olan en büyük paydaşımız da sizsiniz, sizlersiniz. Dolayısıyla yaptığınız iş çok önemli. Kendinizi hiçbir zaman için diğer mesleklerle kıyaslamayın. Bence diğer mesleklerden birkaç daha ön, birkaç daha öndesiniz.
Bütçede ben aidatlarla ilgili e, bir yeni öneri vermek istiyorum. Bütçede aidatlar bildiğiniz gibi genel kurulun yönetim kuruluna yetkidir. Devredemeyeceği yetkiler arasında iki yüzden az, dört yüzden fazla olamaz diye madde var. Ben üç yüz yetmiş beş diye belirlemişler ama ben bunun bir önceki genel kurulda olduğu gibi üç yüz olarak uygulanmasını istiyorum. Bunu teklif ediyorum.
Teşekkür ederim. Evet, bütçelerimiz belirlenirken e, oda yönetim kurullarımız odalarımızın geleceğini düşünerek bütçelerimizi belirliyorlar. E, arkadaşımızın teklifi, evet, teklif vardır, tekliftir ama yönetim kurullarımız bunları belirlerken e, bütçelere uygun belirliyorlar. Yani odanın geleceğiyle ilgili olarak. Arkadaşımızın teklif ettiği oran yüzde kaç demiştiniz pardon? üç yüz. üç yüz tam sayıyla çarpılması e, oranında bütçenin belirlenmesi, aidatların bu şekilde alınması ile ilgili bir teklif var.
Çalışmayan
Pardon.
Evet.
Ben de bu konuda görüşümü verebilir miyim?
Tabii, aldım, tabii buyurun. Teklif alayım, sizden de görüş alalım.
Ee, şimdi şöyle, ben e, yirmi küsur yıldır bağımlı çalışıyorum. Bu konuda daha önce de odaya taleplerim oldu. Hatta şeyler adına. Değerli misafirlerimiz, sevgili meslektaşlarım, arkadaşlarım, hepinizi kucaklıyorum. Ee, buraya çıktım çünkü yıllardır ben hep e, bağımlı çalışıyorum. Bağımlı çalışanların e, sıkıntıları olduğunu ve bunu hiç dile getiremediklerini biliyorum. Bunun sebebi de hep biz arka plandayız, hep ön planda olan çalış, e, çalışan arkadaşlarımız. Bizler çünkü fabrikalarda işte belli bir e, yönetimin şeyinde çalışan insanlarız. Bizi değerli kılmak için e, oda, oda yönetimleri bizlere ziyaretlere gelmeli, çoğaltmalı bunları ve bizleri var olduğumuzu hissettirmeli. Ben bugüne kadar, bundan beş altı yıl öncesine kadar benim eşim de mali müşavir, tanıyorsunuz. Onun arkasında hep e, işte e, Musa Can eşi olarak tanındım. Ama ben bunu kabul etmiyorum. Ben de meslek mensubuyum, ben de varım, ben bağımlı çalışıyorum. Şimdi Fatma Can eşi Musa Can olarak tanınmak istiyorum. Aidatlarda da bizim aldığımız ücretler Teşekkür ediyorum hepinize. Hepinizi çok seviyorum. Aidatlarda daha önce taleplerim oldu. Biz sabit çalışan, ücretle çalışan insanlarız. Ee, bizlerin e, ücretleri e, piyasadaki arkadaşlarımıza göre çok daha az e, gelirlerimiz ve bunu için bize ayrıcalık tanıyıp aidatlarımızı konusunda yardımcı olurlarsa çok sevinirim.
Beşinci olan genel kurulumuza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli meslektaşlarım, üç yıl önce Pusula grubu olarak yola çıkarken kendimize bir yol haritası çizmiştik. Bu doğrultuda ben değil, biz olmak için beraber yöneteceğiz, birlikte başaracağız, ayırmayacağız, ayrıştırmayacağız anlayışıyla mesleğimizi ve meslektaşımızı her ismin üstünde tutan bir yönetim anlayışıyla haklı meslek mücadelemizi birlikte savunduğumuz bir yönetim anlayışıyla bir üstadımızın dediği gibi gönüllülerin grubu Pusula Mali Müşavirler Grubu adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Değerli meslektaşlarım, o gün yola çıkarken çok büyük hedeflerimiz vardı. Bu hedeflerimizin başında oda binamızın inşaatını tamamlamak, siz değerli meslektaşlarımızın hizmetine sunmak en büyük gayemiz, en büyük amacımızdı. Ve şükürler olsun, bugün genel kurulumuzu oda binamızda yapmış olmanın haklı gururu ve onuru içindeyim.
Sevgili Denizli Oda Başkan Yardımcım, sevgili dostum Mehmet Sarı kardeşim, Burdur'dan gelen yönetim kurulu üyesi ve başkan yardımcım ve bir dönem beraber oda başkanlığı yapma, egolarını omuz omuza, kol kola olma, mesleğin sorunlarını beraber mücadele ettiğim sevgili Serkan kardeşim, hoş geldiniz. Genel kurulumuza şeref verdiniz. Şimdi, şimdi Serkan Başkanım çok sakin, konuya hakim, her şeyi bilir ama yeri geldiğinde konuşan bir arkadaşımız. O kendi şahsiyetine ve duruşuna yakışır bir şekilde divanı yönettiği için de ben kendisine bir kez daha şahsım ve kurum adına teşekkür ediyorum başkanım. Güzel bir genel kurul oluyor ve ben e, pek uzun konuşmayacağım. Aslında yirmi sayfa bir şey hazırlamış arkadaşım ama çıksam o süreye taşıyacağım. Onun için bunu kısaltarak bir pazar şeklinde geçeceğim. Burada genel kurulu yapmak çok güzel. iki bin on yılında bu oda binasını yapma hedefini koyduğumuzda arkadaşlarla beraberdik. Burada gerçekten bu oda binasının yapılmasında hepimizin emeği var. Öncelikle Azmi abimizin emeği var. Çünkü bir de rahmetle anacağım Mustafa Köroğlu arkadaşımızın mesleki emeği var. Beraber olmuşlar, oradaki yeri parça parça almışlar. Ve orası olmasaydı belki burayı yapamazdık. Belki daha eksik yapardık. Ben bu vesile Azmi Bey'e de teşekkür ediyorum. Gerçi o bize biraz böyle bakıyor ama ben bakmıyorum. Ben Azmi abime her zaman kollarımı açtım, her zaman da açmaya devam edeceğim. Sıkıntı yok. Şimdi, şimdi iki bin onda dedik ki burası yetmiş beş yılında yapılan bina bize el vermiyor. O günkü şartlar el veriyormuş, yapılmış. Biz hedef koyduk. İhalesini yaptık, projesini çizdirdik. TÜRMOB'dan görüştük ki para aldık. Biz başladık gittik. Öyle başladık, böyle başladık. Arkadaşlarım bitirdiler. Ben bitiren arkadaşlarıma, emeği geçen arkadaşlarıma hepsine teşekkür ediyorum. Öncelikle Mustafa'ya da teşekkür ediyorum. Hiç kimse sıkıntı yok. Yani bu Biz başladık, arkadaşımız bitirdi. Evet, bu işler böyle. Gelen bitirecek arkadaşlar. Yine nasip olursa göreve geleceğiz. Birçok proje başlayacağız. Bizden sonra gelenler bunları bitirecek. Bunlarda sıkıntı yok. Şimdi İsmail kardeşimle birbirimize söz verdik. Yani kısa konuşacağız, öz konuşacağız, gelmeyeceğiz. Genel kurul sağlıklı olsun ve buna ihtiyacımız var. Her şeyden önce bizim birlik ve beraberliğe şuna ihtiyacımız var. Yani, yani kavgadan dedi Mustafa Başkan bir şey çıkmaz. Gerçekten kavgadan bir şey çıkmaz. Biz hiç zaman kavga etmedik. Sadece mesleğin sorunları, odanın sorunları, meslektaşların sorunları noktasında risk aldık. Belki sesimizi yükselttik, akşam bunu kavga ettik. Biz hiç kavga etmedik. Hiç kimseyle kavga etmedik. Kavga etsek bu binayı yapamazdık zaten. Temelini atamazdık. Bir kuruş, bir kuruş paramız yokken buraya yapacağız diye koyduk. O dönemde de beraberdik. Birçok yere beraber, bakanlıklara beraber geldik gittik, oraya beraber geldik gittik, belediyeye gittik. Ben Mustafa Başkan'ın belediyeye gittik, bize bir fiyat verdiler oda binası için bir milyon iki yüz altmış dört bin lira. Ee, hala gözümün önündedir. Dışarı çıktık, belediyenin koridorlarında oynadığını gördüm. Gurur duydum. Bunda sıkıntı yok arkadaşlar. Yani yiğidi öldür hakkını ye, yeme derler. Biz buraya, ben burayı yaparken kendim tek başıma yapmadım ki. Ben o ekibin başkanıydım.